Merhaba arkadaşlar, Fenomenailesi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Günlük bir vlog çekiyoruz arkadaşlar. Polat'a şimdi futbol topu almaya gidiyoruz. Bundan sonra ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Her şeyi gösteririz arkadaşlar.
Bana da gözlük alıyoruz arkadaşlar.
Tamam, sana da gözlük alıyoruz arkadaşlar. Haydi alışverişe. Evet arkadaşlar, şimdi para çekmeye geldik. Sok kızım.
Hayır.
İçeri, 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 içeri.
Ha.
Aferin sana. Aferin. Şimdi yaz şimdi şifreyi.
Hayır şifreyi ben yazacağım. Ben yazacağım.
Şifreyi yaz. Para geliyor, para geliyor. Yaz, 1000 lira yaz.
Evet.
Hoppa. Al bakalım parayı. Para gelsin. Paracık şansı.
Baba kardodan geliyor.
Hadi.
Geliyor.
Geliyor. Kartı al, parayı al kızım.
Buradan
Evet, oradan, oradan kızım al.
Ben alayım mı?
Betül alacak. Hayır, Betül alacak değil mi Betül? Al parayı kızım, hepsini al. Aferin. Senin mi o paralar?
Evet.
Ne alacaksın onunla?
Baba.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki daha önce Sudenaz'a futbol topu almıştım. Şimdi Polat'ı alıyorum. Sude artık videolarda oynamıyor ama artık bundan sonra Polat ne isterse yapacağım o videolarda oynadığı için. Şimdi ona bir futbol topu alıyorum. Ama bu küçük oğlum.
Onlar 4 numara.
Şunlar güzel ama.
O onu alak.
Ne diyorsun? Bunu mu onu mu?
İkisini istemiyorum.
Yeşil mi istiyorsun? Hava sinik. Tamam, şişirebiliyor musun? Sor bakayım. Bunu mu istiyorsun?
Abla şuraya musunuz?
Evet arkadaşlar, sonra Betül'ü alacağız. Betül, sen gözlük mü istiyorsun? Tamam.
Ben şimdi baba ben otelde takacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Polat'ın futbol topunu aldık. Şimdi Sude'ye ne alıyoruz?
Gözlük.
Sonra ayakkabı.
Evet.
Sonra da ayakkabı istiyor arkadaşlar.
Yeter.
Evet, Betül'e bir ayakkabı, ondan sonra gözlük. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Betül'e çocuk gözlükleri bakıyoruz.
Aa bunlar.
Onlar.
Bunlar mı istiyorum? Bu olmaz.
Ondan mı istiyorsun? Giy bakayım.
Oldu mu? Doğru söyle.
Oo, çok güzel.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Şu da güzel. Bunu dene bakayım.
Bana şey alak mı? Spora gitmek, giymek için.
Bakayım.
Bana ne kısmadı.
Yakışmadı mı?
Daha güzel şeyler lazım bana.
Bana sporda şey giymek için şey alak mı?
Ben güzel şey lazım.
Bütün çok güzel.
Ben güzel.
Olmaz ki.
Aa!
Bu mu? Aa, bu yakışır bak, bu çok güzel ha. Ha.
Evet, çok güzel gözlük.
Takın.
Oy.
Bakayım.
Aa, sen ne olursun?
Alacak mı?
Hatta mor.
Alacak mı?
Evet.
Ben takayım kere.
Aa, sana olmuyor.
Evet arkadaşlar, Polat'ın futbol topunu aldık. Betül'de gözlük aldık. Yakışmış mı?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi bana böyle almaya gideceğiz.
Ne almaya?
Böyle.
Ne almaya?
Şöyle hani.
Yok.
Böyle.
Yok. Yok. Yeter. Yeter. Evet arkadaşlar, Betül'e baloncuk aldık. Betül göster bakayım. Aç baloncuğu nasıl oluyor? Aç göster. Göster. Şişir. Şişir baloncuk. Bir daha çok yap, çok. Ama az yapıyorsun. Yavaş üfle, yavaş üfle, yavaş, yavaş üfle. Evet arkadaşlar. Baloncukla kimle oynadı bu zamana kadar? Kimler oynadı? Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız?
Hayır.
İzliyor musunuz bizi? Nereden izliyorsun?
TikTok'tan.
YouTube'dan da izliyor musun? Yok. Ama bu YouTube'a çıkacak.
TikTok'tan izliyorum.
Kendini izleyecek mi YouTube'dan? Gel kendini YouTube'dan izle gel. Kendini izleyeceksin gel. Evet arkadaşlar çocuklarla beraberiz. Betül ne yapıyorsun? Arkadaşlar yorulduk oturuyoruz. Polat ne yapıyorsun? Eve gidince top mu oynayacaksın? Biz nereye gidelim şimdi? Ne yapalım, nereye gidelim? Nereye gidelim Betül?
Ben de kaldık.
Seni eve bırakıyorum. Oğlum nereye gidiyoruz? Evet arkadaşlar şimdiki durağımız PlayStation. İki Beşiktaşlı olarak kapışacağız arkadaşlar. Hadi kapışıyoruz. Bakalım kim kimi yenecek arkadaşlar. Maç kim alıyor? Kim alırsan al.
Türkiye Süper Lig'de değil mi?
Abi nasıl bir soru bu? Polat nasıl bir soru ya? Arkadaşlar Türkiye Süper Lig'de değil diyor. Bu nasıl? Ya ben seni nasıl Beşiktaş yaptım ya? Hadi kapışıyoruz. Kim alacak? Dur bekle.
Beş alıyor.
Şu maçları alıp geliyoruz arkadaşlar, bekleyin. Takımları alıp geliyoruz. Arkadaşlar eski kadro, Beşiktaş'ın eski kadrosu. Polat sen siyah ben beyaz, tamam mı?
Eski takım oynuyor.
Feyyaz Uçar falan var ya eski, eski Beşiktaş. Hazır mısın?
Evet.
Ama telefonu tutamıyoruz işte. Neyse arkadaşlar geçenki gibi attığımız golleri gösteririz. Şu an telefonu tutacak kimse olmadığı için. Şimdi bakalım kim yenecek. Tabii ki arkadaşlar ilk golü Özcan abiniz attı. Polat hemen mors oldu. Şimdi hemen golü gösteriyorum.
Oradan nasıl vurdun golü ya?
Vallahi vurdum. Arkadaşlar 1-0. Tekrar tekrar izliyorsunuz. Bak kafayı vurdu. Döndü. Feyyaz Uçar vurdu. Gol attı. Gördün? Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Atacak mısın?
Atacağım.
Hadi at bakalım.
Gerçek maçta böyle olsa var ya kazanırız.
Arkadaşlar hemen ardına attı. Sırf Polat'ı çekim derken Polat arkadaşlar ben Polat'ın yüzünü çekiyordum. O hemen attı bak. Bak.
Arkadaşlar golü izleyin.
Polat'ın yüzünü çekiyordum attı. Arkadaşlar bak ben burada durdum, Polat'ın yüzünü çekiyordum.
Abi.
1-1 yaptı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 2-1. Polat pert oldu 2-1. Betül de burada şekil yapıyor bize. Hadi bakalım Beşiktaş aşkına. Görüyor musun? 2-1. Arkadaşlar Beşiktaş'ın en sevdiğim futbolcusu bir zamanlar Sergen Yalçın'dı. Dedim ki Beşiktaş'la Sergen'le gol atmak istiyorum dedim. Sergen'le gol atmak istiyorum dedim. Yaklaşık 45 metreden vurdu. 90'a girdi.
Eskiden Serkan iyi miydi maçlarda?
Ne Sergen oğlum? Sergen Yalçın o yani.
Sergen işte.
En iyi solak. Bak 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 bak.
Bak abi çalımladı.
Bak bak ne güzel vuruyor bak. Gördün mü? Pert oldun hadi. Polat şimdi seninle dalga geçecekler. Rezil oldun.
Şimdi maç ya maç. Arkadaşlar üstüne gol attı.
Arkadaşlar 3-2 oldu.
50 metreden.
3-2 oldu. 3-2 oldu.
3-2 oldu arkadaşlar. Polat sevinsin gariban, ne yapalım. Kaleciyi çıkarttım bilerek. Arkadaşlar Polat 3-3 yaptı.
Kimlerden öpüyorum?
Polat 3-3 yaptı arkadaşlar. Polat çekil oradan, çekil. Polat 3-3 yaptı arkadaşlar. KS yarışma devam ediyor. 3-3. 3-3.
İnşallah yedi.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Ya.
Arkadaşlar bizi Betül çekiyor.
<laughs>
Sallama.
Abilere selam.
Ben babamı göstereceğim.
Arkadaşlar şimdi izleyin.
Ama ben babam o değil mi?
Golün başlasın. Aa birinci yere.
İlk yarı 4-3 arkadaşlar.
Hayır. Ananı.
Gelsin gelsin.
Aa bunu nasıl atamadım?
Gelsin. Al bunu.
Hayır. Ananı direkt. Direkten döndü. Aa topu alamadım. Bak şu. Bak leş köfte gol atmışsın leş. Tamam pardon. Şu. Oh. Agalar kafayı golü izle.
Şey olsun baba.
He?
Aa.
Söyle.
Evet. Çok zor değil. Agalar golü izleyin.
Hile sıktı baba.
Ananı be. Evet arkadaşlar. 4-3. 4-3 Polat yeniyor. Yeter bu kadar, hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar gezmemize. Evet arkadaşlar yine çıktık yollara. Betül niye ağlıyorsun? Nereye gidelim? Eve gitmek istiyor. Nereye gidelim yani? Hiç gidecek yer yok.
Ne yaparsın?
Luna Park'a bir dahakine gideceğiz, söz.
Şimdi.
Şimdi gidemeyiz. Vallahi gideceğiz Luna Park'a, söz. Götüreceğim sizi Luna Park'a, söz.
Getir.
Tamam şimdi götüremem. Bir dahaki ailemi alınca. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz. Betül'ü sırtımda taşımaktan omuzlarım koptu. Yoruldum. Betül dondurma istedi. Bunu dondurma alacağım arkadaşlar şimdi. Betül yeter artık. Yeter, sen benim ömrümü çürüttün Betül, yeter. Yeter! Yeter! Evet. Kapta alayım mı kapta?
Tamam.
Yoruldum.
Bakın arkadaşlar ne kadar sokuyor.
Ay. Ay.
Beyaz.
Ya gidi tamam da evdekilerin hepsini alayım, bekle. Kap da alayım. Dur kap alayım. Arkadaşlar yoruldum ya, vallahi yoruldum. Evet arkadaşlar, evet bunu aldım. Betül'e de bunu aldım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar veda vakti. Polat görüşürüz. Futbol topunu da aldım, mutlusun. Sen gidersin top oynarsın şimdi. Betül bay bay yap bakayım bir.
Ha, Betül'ü eve götüreyim yoksa şimdi.
Evet arkadaşlar, Betül'le vedalaşma vakti. Öpeyim. Babayı seviyor musun? Sarıl babaya.
Aslan bekle beni.
Tamam ben gideyim mi?
Hı hı.
Gitmeyeyim mi?
Benim babam.
Ben seni çok seviyorum.
Ben.
Hadi görüşürüz.
Aslan bekle baba.
Tamam inşallah bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, Polatları bıraktım. Hemen kaçıyorum. Yeter. Bendeler arkadaşlar. Vallahi sırtını taşımaktan yoruldum. Suratıma baksana. Karardım ya. Vallahi billahi terlemekten karardım arkadaşlar. Şimdi hemen uçup gidiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yepyeni içeriklerle karşınızda olacağız.